Dünyanın dört bir yanındaki Müslümanlar yirmi bir Nisan'da Ramazan Bayramı'nı kutlarken Çin rejimi daha önce yaptığı gibi Ramazan Bayramı'nı bir gün sonrasına tatil bıraktı. Çin medyasında yer alan haberlere göre Çin rejimi yirmi bir Nisan'da kutlanması gereken mübarek Ramazan Bayramı'nın Doğu Türkistan'da yirmi iki Nisan'da kutlanmasını ve bayram tatilinin kasıtlı bir şekilde sonraki gün gecikmeli olarak yirmi iki Nisan'da tatil bırakılacağını açıkladı. Çin medyasında yer alan bazı haberler ise yüz kızartıcı cinsten. Doğu Türkistan'daki dini yaşamın her türlüsü aşırıcılık ve yasa dışı dini faaliyet olarak belirlenirken, Çin medyası ateist Çinlilerle Uygurların birlikte yemek pişirip Ramazan bayramını kutlayarak sözde milletlerin uyumunu teşvik ettiğini iddia etti. Uygur Araştırmaları Merkezi İcra Direktörü Abdülhakim İdris, Malezya'da bir süredir çeşitli etkinlikler düzenleyerek Çin'in Doğu Türkistan'da Uygurlara karşı işlediği soykırım suçlarını anlatıyor. Abdülhakim İdris, başkent Kuala Lumpur'da on dokuz Nisan iki bin yirmi üçte düzenlenen bir iftar programında Malezya Başbakanı Enver İbrahim'le görüştü ve soykırım tehdidiyle yok edilme tehlikesindeki Uygur Türkleri için ses vermesini talep etti. İdris görüşmede Başbakan'a bir Uygur deposuyla kendisinin yazdığı Kızıl Kıyamet adlı kitabı ve Doğu Türkistan'daki insani krizi anlatan bir mektup sundu. Ayrıca kısa süren görüşme sırasında Doğu Türkistan halkının içinde bulunduğu durumun ciddiyetine vurgu yaptı. Günümüz Uygur şiirinin diasporadaki önemli isimlerinden biri olan Muttalip Saydullah'ın Ayrılık Mersiyesi adlı eseri Bengü Yayınları tarafından yayınlandı. Doçent Doktor Nur Ahmet Kurban tarafından Uygur Türkçesinden Türkiye Türkçesine aktarılan eserde şairin zihninden geçenleri tam anlamıyla aktarma girişiminden daha ziyade gitmek isteyip varamadığı ana vatanı ve sevmek isteyip dokunamadığı yakınlarıyla kurduğu duygusal iletişimin ana çizgileri resmedilmeye çalışıldı. A B D istihbarat raporlarının ardından Tayvan'dan önemli bir açıklama yapıldı. Tayvan Dışişleri Bakanı Joseph Wu'dan Çin'le ilişkilerin yönünü gösteren bir açıklama geldi. Bakan Wu katıldığı bir programda iki bin yirmi yedi yılında Çin'le savaş çıkabileceğini iddia etti. A B D istihbarat raporlarına göre Çin Devlet Başkanı Xi Jinping iki bin yirmi yedi yılında ülkeyi işgal edecek. Çin'in Paris Büyükelçisi'nin eski Sovyetler Birliği ülkelerinin egemenliğini sorgulaması Ukrayna ve Baltık ülkelerinde tepkilere yol açtı. Büyükelçi katıldığı televizyon programında Kırım'ın Ukrayna'nın toprağı olup olmadığına dair bir soruya verdiği yanıtta Kırım'ın tarihte Rusya'nın bir parçası olduğunu ve eski Sovyet lideri Nikita Khrushchev tarafından Ukrayna'ya sunulduğunu belirtti. Büyükelçi bu eski Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği ülkeleri uluslararası hukukta gerçek bir statüye sahip değiller. Çünkü egemen statülerini hayata geçirecek uluslararası bir anlaşma yok ifadelerini kullandı.
Çinli Büyükelçinin sözleri görevini sürdürdüğü Fransa'nın yanı sıra eski Sovyet üyesi üç Baltık ülkesi ve Ukrayna tarafından tepkiyle karşılandı. Güney Kore Devlet Başkanı Yoon Suk Yeol'un Çin'le egemenlik itilafı içindeki Tayvan'a yönelik açıklaması iki ülke arasında gerilime yol açtı. Yoon, geçen hafta Reuters haber ajansına yaptığı açıklamada Tayvan Boğazı'ndaki artan gerilimlerin Çin'in statükoyu güç yoluyla değiştirme girişimlerinden kaynaklandığını belirterek Tayvan sorununun yalnızca Çin'le Tayvan arasında bir anlaşmazlık olarak görülemeyeceğini, tıpkı Kuzey Kore gibi küresel bir mesele olduğunu ifade etmişti.